Oo, lootlara bak. Of of of, spawner, bir mağara örümceği, o yirmi dört zombi, on dokuz iskelet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Chicken S M P'de ben bir base buldum ve bu base'i sizinle birlikte patlatacağız aslında kısacası. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Bir önceki videoya çok ilgi duydunuz. Yani çok sevdiğiniz için elli like'ı geçerse bir çekiliş yapacağım demiştim ve elli like'ı geçmiş. Bu yüzden çekilişi gelin hep beraber bakalım sonuçlarına. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çekilişi hiçbir hile hurda olmadan başlatıyoruz. Bir video, bir önceki videoya olan ilgi için bu video daha da büyük bir çekiliş yapacağım ve bunu birazdan göreceksiniz zaten. Senin için zil açtım, abone oldum, destek olmak istedim. Teşekkür ederim ama oyuncu adını yazmamışsın. Eğer bu videonun altına oyuncu adını yazarsan sana ödülünü verebilirim. Videonun karşıma ilk defa çıktı, beğendim, takip aldım demiş. Sana da çok teşekkür ederim Black Here. Sen de bu videonun altına oyuncu adını yazarsan yani e, hediyeni verebilirim. Güzel yazmışsın. Ya, te-, yorumun için teşekkür ederim fakat bu yorum geçersiz oluyor çünkü yani Chicken Tolga'ya bakalım. Reis sayende Chicken S M P'ye başlayacağım. Sanırım bu kadar güzel bir anlatış olamaz. Bizim gibi di-, diksiyon ahlakı olmayan insanlar olarak ben çok şaşırdım. Mükemmel bir performans valla. Yayın işlerine de başlarsan ne kadar iyi olur. Sen düşün, otuz kırk elli izlenirsen de olsa aynı meslektaşız demiş. Yorumun için teşekkür ederim. Sen de bu videonun altına oyuncu adını yazarsan hediyelerini verebilirim istersen. Hadi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, çekilişin sonuçlarını görmüş olduğunuz gibi gösterdim. Ve birazdan yine bir çekilişin ödüllerini göreceksiniz. Eğer bu video yetmiş beş like'ı geçerse bu çekiliş ödüllerini sizlere dağıtacağım. Bu videodaki çekilişler gerçekten diyorum on beş milyonu aşkın değerde bir çekiliş var aslında. Yani eğer videoya oyuncu adınızı yazarsanız yorumlar kısmına, abone olup like atarsanız ve bildirimleri açarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz zaten. Hadi base'e doğru yol alalım. Siz hızlandırmada göreceksiniz. Ben hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben yine pie chart yöntemiyle base buldum. Aslında base'in yerini biliyordum. Videoda daha hızlı bir şekilde gelmek için buldum. Ben yine base ararken buradan geçiyordum ve bir anda oranların yükseldiğini gördüm. Ve buradan aşağı doğru kazdım aslında. Ben base'e girdim. Video çekmek için tekrar dışarı çıktım. Hadi base'e gidelim ve base'i yağmalamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben bu base'i yine base ararken F üç yöntemiyle bulmuştum. Pie chart yöntemiyle yani. Gelin birlikte base'i yağmalamaya başlayalım. Base aslında çok olmamış başlayalı ama biraz daha geç bulsaydık aslında daha iyi, daha güzel base bulabilirdik. Bu arkadaşı yani ben daha iyi şeyler yapabileceğine inanıyorum çünkü yerleri kaplamış, sistem yapmaya başlamış falan ama biz yine tabii ki format gereği buraları patlatacağız. Bakalım isterseniz başlayalım lootlamaya. Önce lootlayalım, sonra yağmalayalım. Burada totemler var. Kullanırız. Lazım olur. Ender Pearl var. Yani bunlara gerek yok aslında. Piston, gözlemci. Bir, bir önceki videomda dediğim gibi pistonla gözlemciler önemli demiştim. Çünkü bir, büyük bir farm yapmaya başladım ve bu farmda bayağı bir piston ve gözlemciye ihtiyacımız var. Eğer isterseniz bu farmın da videosunu atabilirim. Yani gerçekten saatte çok iyi paralar kazandırıyor. Ben zaten size çekiliş yapmak için sürekli yani spawner falan alıyorum. Bu sayede siz de kazanıyorsunuz. Yani ben de kazanmış oluyorum aslında. Bu sandıklar aslında hiçbir şey yokmuş zaten. Çok bir şey yok. Kayrak taş. Buradan kazdığı kayrak taşlarını koymuş galiba zaten. Yerler güzel yapmış. Duvarları daha yapmamış herhalde. Sandık. Burada shulker var. Boş ama olsun, alırız. Burada yine boş itemler var. Ender chest'i var. Buraya bir su yosunu farmı yapmış herhalde. Bakalım bir şey var mı içinde? Bir şey yok. Neden yok? Acaba çalıştıramamış mı? Yanlış mı yapmış? Bakalım. Ha, sistemi daha tamamlamamış bile yani. Arkadaş yeni başlamış. Eğer tamamlasaymış falan. Bundan biliyorsunuz ki bu su yosunu farmının videosunu çekmiştim. Bundan otuz kırk tane yaparsanız gerçekten iyi paralar kazandırıyor ama bundan daha iyi bir farm buldum ve bu farm gerçekten çok iyi kazandırıyor. Eğer isterseniz o farmın yapılışını da videosunu atabilirim. Ha, bu video böyle gibi ama burada sanki gizli kapı olabilir çünkü evet, gizli kapı var. Buraya eşya çerçevesinin üstüne harita koymuş gözükmesin diye, bakalım. Oo, lootlara bak. Of of of, spawner, bir mağara örümceği, o yirmi dört zombi, on dokuz iskelet. Gerçekten burada yaklaşık on beş yirmi milyonluk bir spawner var. Yani diyorum farm yapmak önemli ama base bulmak gerçekten çok önemli. Bazen bir saat sürüyor, bazen iki saat base bulmak, hatta bazen üç dört saate kadar çıkabiliyor ama bazen de on dakika sürüyor. Ama böyle güzel lootlar görünce yani bulasınız geliyor ya. Çok iyi bir şey.
Üretilmeyen ya. Üretilmeyen iksirli ok. İllegal item. Oo. Elmasları falan var. Bunları da alalım da üretilmeyen ok bulduk arkadaşlar. Üretilmeyen ok. Şu spawnerları da hemen alalım tabi. Şöyle of of of. Satıp da alalım bari de biraz para gelsin. Of of of. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten spawner ödülünün ne olduğunu biliyorsunuzdur. Burada gelen her şeyi size çekiliş olarak vereceğim. on dokuz iskelet, yirmi dört zombi, bir de mağara örümceği. Yani bu spawnerları kazanmak istiyorsanız yorumlar kısmına katıldım. Abone olup bildirimleri açıp like atarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi neredeyse her videoda çekiliş yapıyorum. Siz de desteklerinizle bana karşılık veriyorsunuz. Buradan teşekkür ederim. Base isterseniz patlatmaya başlayalım ama ben T N T almayı unutmuşum. Şuradan slash ah yazıp T N T diyelim. Yanlış yazdık. Ah search T N T. Bakalım otuz beş bin mesela alalım bunu. Bir de burada redstone var mıydı? Bakalım. Varsa patlatalım. Yine bir, bir önceki videomda demiştim ki base yorumlar kısmında sahibi belirtirse iki yüz K'sını atarım demiştim. Yorumlar kısmında iki yüz K'ne adamın milyonluk lootunu çalmışsın demişsiniz ama yani bazı YouTuber'lar, bazı kişiler hiç para bile vermiyor. Ben arkadaşa gönlümden koptuğu için iki yüz K vermiştim. Bu videoda da eğer arkadaş kendini belli ederse yorumlar kısmında yani gördüğünüz gibi beş yüz K falan atabilirim. Bir de birkaç spawner'ı veririm, yani hepsini veremem. Çekilişte zaten buradakileri vereceğim. Kendimden böyle gönlümden koptuğunca işte üç beş iskelet, üç beş zombi spawner'ı falan verebilirim. Mesela basınç plakasıyla patlatabiliriz. Patlatalım. Şöyle bu sefer buraya bol bol koyacağım. Allah tekrar kusura bakmasın arkadaş ama format gereği yapmamız lazım. Yani tekrar dediğim gibi F üç bir yöntemiyle, yani pie chart yöntemiyle base bulmak aslında kolaylaşıyor. Eğer kazıp bulursanız yani ametist kazmaya falan çok güçlü itemlere ihtiyacınız var. Eğer sizin hiçbir şeyiniz yoksa Chicken Client'ı kurup F üç bir yöntemiyle base bulabilirsiniz. Çok kolay zaten böyle base bulmak. Şöyle T N T'leri döşeyelim. Uf, bayağı patlayacak burası. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada da zaten spawnerlardan gelen lootları koymuş galiba. Şöyle biz kendimize güvenli bir yer yapalım. Üstümüzde elitre var, patlamasın. Oha, elmas bulduk kazarken. Şöyle yeter herhalde bu kadar. Elimize totem alırız iki tane, yeter. Şöyle arkadaşlar patlatmaya başlayalım isterseniz. Patlattım.
Bakalım ne olacak. Of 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 of. Nasıl patladı base. Buralarda çanklar yetişmiyor. Vallahi çok özür dilerim. Ne kadar elmas varmış ya burada. Bunları da alalım, lazım olur. Yani tekrar özür diliyorum. Eğer bu videonun altına yorum yaparsa, yani kendi katlarsa beş yüz k atarım. Bir de birkaç çekil, birkaç spawner veririm. Daha çekilişe katılıp belki kendi itemlerini kurtarabilme ihtimali de var. Yani belki çekiliş ona çıkar, kendi itemlerini kurtarabilir falan. Size tavsiyem yani F üç bir yöntemiyle base bulmak, bir de farm yapmak. Farm için zaten piston, gözlemci, redstone, başka çok bir şeye ihtiyacınız yok. Ama F üç bir yöntemiyle, yani chicken client'i kurarsanız bu yöntemle çok kolay bir şekilde base bulabiliyorsunuz. Yani şöyle yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi base patladı. Bu video buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.